Merhaba arkadaşlar, ben Osman bir Survival Games tekrar beraberiz. Gördüğünüz gibi Survival Games 4 map'indeyiz. Bugün biz size konudan bahsedeceğim. Hop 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 hop. Aldık bir şeyler. Taş kılıç herif. Kaçalım şuradan hemen bir. Ölmeden. Dışarıda çok pis yağmur yağıyor. Sesi gelebilir yani. Rahatsız olur. Yani büyük ihtimal sesi gelecek de neyse. Hemen rotamıza koşalım. Bugünkü konumuz arkadaşlar 100 abone oluşumuz. 100 aboneye ulaştık. 100 aboneye ulaştık. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 100 aboneye ulaştığımızı kutluyoruz. Neyse, şaka şaka. 100 aboneye bence çok iyi ulaştık yani. Çok iyi ulaştık derken yani neredeyse kaç altı, ne kadar ay geçti hala 100 aboneye bulamamıştık. Yani geri dönüşten sonra güzel 100 aboneye hemen ulaştık. İnşallah gerisi gelir diye düşünüyorum. İnşallah gelir. Hani 6 ayda ne kadar gelmişti, şimdi ne kadar geldi? Yani gök de gürüldüyor. Sizin için video çekiyorum burada. Kafama yıldırım düşecek galiba. Evet, çocuk video çekerken öldü. Ne güzel değil mi? <laughs> Video çekerken öldü. Şok şok şok. Şu videoyu çekip de hemen renderlayıp atmak istiyorum kısacası. Survival Games çekeyim dedim. Şuradaki tuzları da hop yapalım falan filan. Hop hop. Tamamdır ya. Bir kılıcımız çok kötü ama bunu da böyle 5'e indirirsek tamamdır ya. İyiyiz iyi. Yani kılıcımız hariç çok iyiyiz. Şurada bir kılıç, güzel kılıç. Yani idare eder. Şunu da alalım. Chestplate'i de alayım. Yapıl şuraya koyayım. Ananas abi team, seni severek izliyorum. Team team team. Arkadaşlar <clears throat> arkadaşlar hani şu an mikrofonu kapalı. Aslında ben mikrofonu kapatma diyorum ama yine de kapatıyor yani. O da bana yardımcı oluyor. Neyse. Biraz mikrofonu kötü diye galiba. Ne bileyim ya. Neyse ya. Ama o da bana bayağı yardımcı oluyor yani video çıkarmamda. Tek başına çıkmıyor. Adam diyor da ben şu tier 2'yi almam lazım. Geleceğim hemen. Hop. İyi ki de almışım yani. Bot kill atarız. Ölmedim değil mi? Hacker mı?
Ha tamam, güzel, ölmemişsin. Arkadaşlar 100 abone oluşumu size anlattım ve fena lagım var şu an. Neyse. Hani 6 ayda 80 abone, hatta 75 abone, 70 abone. Bir geri dönüşle yani bir haftadan az sürede 100 abone. Ben böyle giderse 200-500 yani bulacağımızı düşünüyorum. Eğer YouTube'da aktifliğimi sürdürebilirsem. Senin setlerin oldu kardeş. Oh, full iron mı? Al sen de şu setleri al. Attım. Ben iron kılıç yaptım. Gel. Iron kılıç yapacağım. Arkadaşlar cidden MCHD'de video çıkarılmıyor yani artık. Tam böyle kazanacağım diyorum. Güzel gidiyorum. Birden bir hacker çıkıyor. Adama dokunamadan geberip gidiyorum. Hatta yani neyse ya, videoda konuşmak istemiyorum bu konuları. Hemen bir Iron Kılıç Sword edeyim. Ay, craft edeyim, ne sword edeyim ya. Kanka sana demir lazım mı? Al. Oo, dia sticks al. Yapıl. Yapıl bende var zaten, al. Oha 4 tane. Sana da yapıyorum. Hop. Tamamdır. Adamlar nerede şimdi? Muhteşem soru o. <clears throat> Arkadaşlar, dur, adam ismi mi? Adam öldü. Bir kişi sonra deathmatch. 5 dakika geçti. Benim upload hızım çok yavaş ve video renderlamam benim aşırı uzun sürüyor. Mesela o en son attığım 8 dakikalık video ne kadar sürede renderladığımı siz düşünün. Kanka ya adamlar nerede acaba? Eğer baktık olmuyor, sen ölürsün. Ben zaten deathmatch'e kaldığım videoları atıyorum artık, biliyorsun. Video uzamasın yani. Şimdi biraz arayalım 2-3 dakika. Ya da kanka sen direkt kill çek. Golden Apple falan varsa. Aşırı yağmur yağıyor ya cidden.
Aa, yıldırım sesleri falan. Yani bu videoluk özür diliyorum. Yani biraz idare edin. Yapacak bir şey yok. Arkaya müzikle falan kapatmaya çalışacağım yani. Hadi bot kill yapayım kanka. Nerede adam? Adam yok. Dam barabam bam. Dam bam bam. Dam barabam bam. Şankları. Şunu %50 yapacağım. Chunkları da şöyle 6 yapayım. Helal kes. Kanka 3 apple atsana, sonra sen kill çek. Zaten 5 apple'la ben alırım adamı. 1 vs 1 kalalım hadi. Sağ ol kanka. Arkadaş yani kankama da teşekkür ederim yardımcı olduğu için. Video çıktı büyük ihtimal yani 5 apple'da ölürsem bırakırım yani Minecraft'ı. <laughs> Öldü ve bırakmadı. Ay, ay. Bu videoda çok yaptım ya. Solo ya. Sololarda yani konular kısa olunca diyecek bir şey kalmıyor. Acayip de lagım var. Yemeği yiyorum bir saat sonra falan. Hop şu yiyeyim de şunu be. Adam neymiş bakalım. İnşallah hacker değilsin de koçum. Hackersan sıçarım ağzına. Team yap, team yap. Tek kaldık. Abi okum gitmiyor. Ne yapıyor lan bu? İyi misin oğlum? Gel yanarak öl gel. Hadi yanarak öl. Ne yaptı lan şimdi bu? Abi. Neyse arkadaşlar, güzel bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.